Merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel renkli bir örgü modeli yapacağız. Ben 4 renk kullanacağım. Siz 2 renk veya birçok renklerle de yapabileceğiniz çok güzel bir örgü modeli. Özellikle bebek örgülerine çok yakışacak bir model arkadaşlar. Ben size anlatırken 4 numaralı şişle anlatıyorum. Genellikle bebek örgülerini 3,5 ve 4 numaralı şişlerle örüyoruz arkadaşlar. Ben biraz yaptım, ördüm. Ana rengim krem, iki rengi ördüm, üçüncü rengi beraber örelim. Bakın modelimiz çok güzel duruyor. 5 ve katları bir tane de kenar ilmeği olarak ayarlayalım. Modelimizi arkadan başlıyoruz.
İlk ilmeği örmeden aldım. İkinci ilmeğime 2 kere doluyorum. Sonrakini ters örüyorum. Bir tane daha ters. Bir tane daha dolama yaptım. Ve ters ilmeğim. Bir model burası. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmekten oluşuyor bir model. Şimdi ilk ilmeğimi iki kere doladım. Bir ters ördüm. Bir ters ördüm. 2 kere doladım. 5. ilmeğimi de ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın ilk ilmeğimi doluyorum. İkinciyi ters örüyorum. Üçüncüyü ters örüyorum. Dördüncüyü doluyorum ve beşinci ilmeğimi de ters örüyorum. Burada da biterken ilk ilmeğimi doladım. 3, 4 ve kenar ilmeğim. 5 ilmek. Şimdi renkli ipime geçtim. Doladığım ilmeği serbest bıraktım. 2 tane düzüm var. Üçüncüyü de serbest bıraktım. Şimdi burada dolama yapıyorum. 2, 3, bir önden bir arkadan arkadaşlar. 4 ve 5.
Kenar ilmeğini de sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya 5 kere doladım. Şimdi sona geldim arkadaşlar. Sondayım. 2 kere doladığım ilmeği bırakıyorum ve uzatıyorum. 2 tane düz örgüm var. Üçüncü ilmeğimi de uzatıyorum ve kenar ilmeğim.
Arka sıradayım. İlk ilmekten sonra 1, 2 tane tersim var. Yine uzattığım ilmeği örmeden alıyorum. İpi öbür tarafa aldım. 5 tane düz örüyorum. 5 tane doladığım, topladığım ilmekleri bir ilmekten 5 ilmek çıkartmıştım. Bunları düz olarak örüyorum arkadaşlar. 5 tane düz ördüm. İpi kendi tarafıma aldım. Yine kremleri örmeden alıyorum. 2 tane ters örgüm var. Yine örmeden aldım. Burada yine ipi ön tarafa alıyorum arkadaşlar. 5 ilmeği de düz olarak örüyorum. Arkayı bu şekilde bitirdik. Şimdi ön taraftayım. İlk ilmekten sonra kremi örmeden aldım. 2 tane düz ördüm. Yine örmeden aldım. Arkadan düz ördüklerimi önden ters örüyorum. 5 tane ilmeğimi önden ters örüyorum. Krem renklerini örmediklerimi yine örmeden alıyorum. Arada da 2 tane düz örgüm var. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Yine arkadayım. Hep kremleri örmeden alıyoruz. Şimdi ters örgü 2 tane yine örmeden aldım. Şimdi bu 5 tane ilmeği bir topluyoruz. 5'ini bir topluyoruz ters olarak. 5 ilmekten bir ilmek elde ettim. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örgü yine örmeden aldım. 5 tane ilmeğimi bir topluyorum. 5 ilmekten bir ilmek elde ediyorum. Şimdi modelimin son sırası ve ön taraftayım. Böyle çapraz yapacağız arkadaşlar. Topladığım 5 topladığım ilmeği düz örüyorum. Şimdi 2 tane uzattığımız ilmek, örmeden aldığımız ilmeklerin yerini değiştireceğiz. İlk ilmeğimi alttan aldım arkadaşlar. Sonraki ilmeğimi üstten topladım. Bir çapraz görüntü elde ettim ve dördünü de düz olarak ördüm. Modelimiz ortaya çıktı. Bakın.
Çok güzel duran bir model. 5 tane topladığım ilmekleri düz örüyorum. Bu arada krem rengine geçtim arkadaşlar. İp değiştirdim. Yine yerlerini değiştiriyoruz. Arkadan alıyoruz. İkinci uzun ilmeğimi önden alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hepsini düz örüyorum. Çapraz bir görüntü elde ediyoruz. İpin gelişine göre, sizin örme şeklinize göre böyle düz olacak ilmeklerimiz. Sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Bakın çok güzel duran hoş bir örgü modeli. Özellikle bebek örgülerinde çok güzel duran bir model. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Yorumlarınızı, önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.